bin dokuz yüz doksan sekiz yılında iklimlendirme sektörüyle başlayan ticari hayatımızda ahlaklı ticaret, kalite ve müşteri memnuniyeti misyonumuzla hızla büyüyen firmamız, iki bin on yedi yılında tarımsal alanda da yatırımlar yapmaya başlamıştır. Tarımda yenilikçi bir anlayışla çıktığımız bu yolda ülkemizin verimli topraklarını daha verimli kullanarak geleceğe dair güçlü adımlar attık. altı yüz dekar genişliğindeki arazilerimizde modern teknolojiyi ve geleneksel tarım bilgisini birleştirerek benzersiz bir üretim serüvenine başladık. Bu geniş arazilerin üç yüz elli dekarını muz ve çeşitli tropik meyvelerin yetiştirildiği modern seralarla donattık. Bu adım sadece bir tarımsal girişim değil, aynı zamanda Türkiye'nin tarımda küresel rekabete katılma yolunda atılmış büyük bir adımdı. Bu hedefle doğal metotları kullanarak kaliteli ve sağlıklı ürünler üretmek için çalışıyoruz. Bugün muz ve kırk dört çeşit tropik meyve üretimiyle Türk tarımına yön veriyoruz. Ürettiğimiz bu kırk dört çeşit tropik meyvenin yirmisi Türkiye'de ilk kez bizim tarafımızdan yetiştirildi. Antalya'nın bereketli toprakları tarih boyunca sayısız ürünün yetiştiği bir merkez olmuştur. Ancak biz bu zengin toprakları daha da verimli kullanarak dünya pazarlarında söz sahibi olabilecek ürünler üretme vizyonuyla hareket ettik. Kurduğumuz modern seralarda muz başta olmak üzere avokado, mango, dragon meyvesi, ananas ve diğer tropik meyveler gibi yüksek talep gören ürünlerin üretimini gerçekleştirdik. Seralarımızda kullandığımız ileri teknoloji, ürünlerimizin hem kalitesini hem de verimliliğini artırdı. Bu sayede dünya pazarlarında rekabet edebilecek kalite ve standartlarda ürünler yetiştirme fırsatı yakaladık. iki bin on yedi yılında başlattığımız bu proje kısa sürede büyük bir başarı hikayesine dönüştü. Ancak bizim için tarımsal üretim sadece başlangıçtı. iki bin on dokuz yılına geldiğimizde bu başarıyı bir adım ileriye taşıdık ve üç bin beş yüz metrekarelik entegre paketleme sistemi ve saklama tesisini faaliyete geçirdik. İyi Tarım, GlobalG.A.P ve B R C standartlarına sahip olan bu tesis, tarım sektöründe örnek bir yatırım olarak öne çıktı. En son teknolojilerle donatılmış bu tesisle muzlarımızın ve diğer tropik meyvelerimizin en iyi koşullarda işlenmesini, paketlenmesini ve saklanmasını sağlıyor, çevremizdeki üreticilerin ihtiyaçlarını karşılayacak kapasitede çalışıyoruz. Böylece tarladan sofraya kadar olan süreçte ürünlerimizin tazeliğini ve kalitesini koruyarak tüketicilere en iyi ürünleri sunabiliyoruz. Kendi elektrik ve ambalajını üreten tesisimiz dışa bağımlılığı en aza indirmenin verdiği gururla çalışmalarına devam etmektedir. Aynı zamanda Ar-Ge birimimiz yeni ürün ve adaptasyonları geliştirmek ve Türk tarımına fayda sağlamak için gece gündüz çalışmalarını sürdürmektedir.
Bu sayede hem firmamızın markası hem de ülke üretiminin marka değeri artacaktır. Tarımsal üretimimizin her aşamasında kalite ve doğaya saygıyı ön planda tutuyoruz. Sürdürülebilir tarım uygulamalarıyla doğaya minimum etki yapacak şekilde üretim yapıyoruz. Seralarımızda yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanarak çevre dostu bir ısıtma ve soğutma sistemi geliştirdik. Havadan suya ısı pompaları sayesinde seralarımızı minimum enerji harcayarak on iki derecenin altına düşürmeden ısıttık. Üstelik bu süreçte çevreye karbondioksit ve benzeri gazların salınımını önleyerek çevreyi koruma konusunda da önemli bir adım attık. Bitkisel atıklarımızı da fermente ederek çevreyi kirletmeden organik gübre haline getirip üretimlerimizde kullanıyoruz. Doaş Tarım ve Gıda Anonim Şirketi olarak tarımsal üretimin ötesine geçerek toplumun bilinçlenmesi ve yerli ürünlerin desteklenmesi için de çalışıyoruz. Muz, sağlık açısından pek çok faydaya sahip bir meyvedir. Biz günde bir muz yemenin faydalarını anlatmak ve bu bilinci yaymak için çeşitli projeler gerçekleştiriyoruz. İhracat faaliyetlerimizde Türkiye'de üretilen tropik meyvelerin kalitesini ve sağlıklı yapısını ön plana çıkararak uluslararası pazarlarda rekabet edebilir bir seviyeye geldik. Üretimini yaptığımız bitkilerin fidanlarını doku kültürü uygulamasıyla çoğaltarak sektörün sağlıklı fide ihtiyacını karşılıyoruz. Ayrıca Türk tarımına katkı sağlamak adına yeni yatırım yapacak ya da hali hazırda yatırımı olan kişilere bilgi ve fide desteği sunuyoruz. Diğer çiftçileri kendimize rakip olarak görmeyip onların da nitelikli ürün üretmelerini teşvik ediyoruz. Hedefimiz ülkenin tarımsal üretim kalitesini yükseltmektir. Ticari faaliyetlerimize başladığımız bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bu yana müşteri memnuniyeti ve kalite odaklı çalışma misyonumuzu her geçen yıl geliştirerek devam etmekteyiz. Kuruluşumuzdan bu yana tarımsal üretimde örnek bir model olma hedefiyle çalışıyoruz. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurduğumuz firmamız sadece ticari bir girişim değil, aynı zamanda Türk tarımının gelişmesi ve dünyayla buluşması için atılmış bir adımdır. Bu süreçte sizlere en doğal, en sağlıklı ve en kaliteli ürünleri sunmanın gururunu yaşıyoruz. Doaş Tarım ve Gıda olarak bünyemizdeki Bimuz, Q-Tropik ve Tropik Sepeti markalarıyla hem yurt içi hem yurt dışında tanınan bir firma haline geldik. Bu markalaşma süreciyle Türk tarımının global pazarda hak ettiği seviyeye ulaşması için var gücümüzle çalışmaya devam ediyoruz.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılından bu yana yaptığımız bütün faaliyetlerde kalite ve müşteri memnuniyeti odaklı çalıştık. İçimizdeki üretim ve fayda sağlama aşkı ile iki bin on yedi yılında tarım sektörüne yatırım yapmaya başladık. Ülkemiz dört mevsimi aynı anda yaşayan dünyanın ender coğrafyalarından bir tanesidir. Yaz ve kış ürünlerini üretebildiğimiz ülkemizde yeterince yatırım yapılmamış olan tropik meyvelerin üretim misyonunu üstlenerek bu alanda öncü bir kurum haline geldik. Ar-Ge'den tohuma, tohumdan fidana, fidandan üretime, üretimden pazarlamaya olan bütün zinciri baştan sona yönetmekteyiz. Gıda arzı ve güvenliğinin bilinci ile üreticiden tüketiciye bütün paydaşlarımıza fayda sağlamaya devam edeceğiz.